Kelime-i şehadet. <clears throat> Zaten kelime-i şehadeti getirmediğinde Müslüman bile olmuyor insan. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Öyle değil mi? Ondan sonra işte zekat var, Ramazan orucu var, hac var. Ramazan orucu için insanın kuvvetinin yerinde olması lazım, sıhhatinin yerinde olması lazım. Her zaman oluyor mu, olmuyor mu? Hadi o bazen herkesin yapamayacağı bir ibadet olabiliyor, nadir de olsa. Zekat, zenginlerin yapması gereken belli bir mal varlığını bir sene üzerinde geçmesi gereken, yani biraz parası olan için. Herkes zekat verebiliyor mu? Daha Türkçesi? Hayır. Maddi durumu iyi olanlar. Hac için neredeyse zekattan daha fazla para lazım. Hani hacca belli bir tabii birikim olması lazım ama gidişi, gelişi, maişetini, ne bileyim ailesi varsa onlara bir şey bırakacaksa parası pulu. Yani şimdi bir de kura çıktı başımıza, paranla bile gidemiyorsun mübarek. Öyle değil mi? Yani hacca da herkes gidemiyor. Arkadaş kuru kuru kaldı, tövbe estağfurullah. Bir kelime-i şehadet, bir de namaz. İnsan namazı da kılmazsa pek hoş bir durum değil. Namaz bu kadar önemli mi? Namazın önemini nasıl anlayabiliriz? Açık konuşmak gerekirse, hani yahu bu programlarda bendeniz sizlerle samimi olmak taraftarıyım. Yani samimi olursak, samimi konuşursak birbirimizi daha iyi anlarız, birbirimize daha çok yardımcı oluruz diye düşünüyorum. Bir kere herhangi bir şekilde namazı kılmayı, ibadet etmeyi, güzelliği, iyiliği konuşuyoruz burada ama bu benim çok iyi olduğum manasına o şekildeki bir çıkarıma yol açmamalı. Burada bir güzelliği paylaşıyoruz. O güzellik etrafında halelenmeye çalışıyoruz. Yani benim dört dörtlük namazım var, ben çok iyi adamım da size konuşuyorum. Öyle bir iddia olabilir mi? Böyle bir şey kim iddia edebilir veyahut? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını, Kur'an-ı Kerim'in ahkamını, ahlakını işte şu huzur vaktine çevirerek konuşmak, derdimiz bu olmalı. Şimdi biraz o yüzden anlattıklarımı hani böyle yapın, şöyle yapın tarzında size bir ikaz mahiyetinde veya böyle yukarıdan yukarıdan konuşan bir adam olarak değil, dertleşme olarak konuşuyorum. Lütfen siz de öyle anlayın.